Değerli dostlar, hepinize yeni videomdan selamlar, saygılar. Bugün yine Gaziantep'te buraya gelmişken bir yemek yiyeyim istedim. Gaziantep'te Fethi Usta'nın yerindeyim. Size burayı tanıtmak istedim. Şunun için tanıtmak istedim. Değerli dostlar, daha yemek gelmeden önce, şimdi arkadaşım getirdi sağ olsun, Allah razı olsun. Bakın şu yemeği ben bir kenara çekeceğim. Bakın daha yemek gelmeden önce cacık, salata, ezme, işte çiğ köfte, onun yanında acı biber ve ben bahsetmiştim, burada bir meyan şerbetimiz var. Biber. Bunların değerli dostlar tamamı ikram. Yani benim sipariş verdiğim bu. İşte burada böyle bir yemek yemeyi ben tercih ettim. Şimdi Adana falan da var ama ben nasıl söyleyeyim, farklı bir şey olsun istedim. Yani buranın bir lezzeti olsun istedim. Bu işte kuzu kavurma, yani kuzu şiş olarak bir sipariş oldu. Hani farklı, yani İstanbul'da da ben Adana falan yiyebildiğim için farklı bir şey olsun istedim. Yani diğer videolarda olduğu gibi ben hani böyle yemek, içme, ben bunları size göstermek istemiyorum. Amacım bu değil. Amacım size buradaki güzelliği göstermek. Yani buradaki bu şeyi göstermek. Şimdi Fethi Ustamızın böyle bir tezgahı var. Arkada çok müşterilere de göstermeden şöyle büyük de bir yer, öyle söyleyeyim. Burada işte ciğer kavurmasından, dönerinden, yemek çeşitlerinden hepsi burada mevcut değerli dostlar. Bakın şöyle yemekleri de göstereyim.
Karşıda hemen
Abimiz de gösteriyor bize. Çok sağ olsun. Kuru fasulyemiz, yoğurtlu makarna, tavuk haşlama, ondan sonra lahmacun, pilav, güveç var.
güveç var.
Değerli dostlar, gerçekten oldukça fazla çeşidimiz var. Abi Fethi Usta sen mi oluyorsun? Sen miydin? Ha, Fethi Usta abinin amcası oluyor. Bu Gaziantep'te nerede burası abi yer olarak?
Çarşı merkez.
Çarşı merkez.
Ersin Aslan Devlet Hastanesi'nin karşısındayız.
Ersin Aslan Devlet Hastanesi'nin tam karşısında, sokağın içerisinde bir yer.
Karşı. Aleybi Mahallesi.
Şöyle ben size sokağı da bir göstereyim değerli dostlar.
Kuru yemişin karşısı.
Bakın Lord Kuru Yemiş var karşımızda. Zaten bu ana meydan burası. Üst tarafımız. İşte burası. Şöyle bir dükkanda ben size göstereyim. Yemeğimi yiyeceğim ama Burayı gerçekten göstermek istedim. Bunun sebebi şu değerli dostlar. Burayı tanımanızı, görmenizi istedim. Yani yemekten önce sadece verilen ikramlar yeter yani. Yemek olmasa da olurdu. Öyle söyleyeyim yani.
Tüm misafirlerimizi bekleriz.
Abimiz diyor tüm misafirlerimizi bekleriz diyor. Yani sadece bu yapılan ikramlar dahi yemek kadar, yemekten fazla bir öneme sahip. Ben şöyle bir size göstereyim. Bakın burada kuşbaşı. Dediğim gibi bu kuşbaşı ana yemek. Çiğ köfte, ezme, işte salata, cacık, burada acı biber.
Yayık ayranımız da var.
Burada verdiği meyan, bunlar ikram. İsteyen yayık ayran olarak burada içebilir. Değerli dostlar, ben şu kolonyalı mendiller var. Bunu size şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakın üzerinde telefon numarası, adres hepsi mevcut. Şurayı da size göstereyim. Gaziantep'e gelmiş birisi olarak size burayı tavsiye eder miyim? Ederim. Gerçekten muhteşem bir sofra oldu bizim için. Yani bir yemek parasına Allah şükürler olsun. Abimiz bize gerçek bir Gaziantep şov yapmış oldu. Evet değerli dostlar. Dediğim gibi tavsiye ettiğim bir yer oldu burası size. Abimiz sizleri bekler. Yapıcı Medya YouTube kanalında izledik. Geldik derseniz belki daha iyi olur. <laughs> Öyle söyleyeyim. Evet, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Tabii ki böyle yanlış anlamayın. Yediğimizi, içtiğimizi gösterecek değiliz. Gelenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. İyi günler diliyorum. Fethi Usta'nın yeri.